Merhaba arkadaşlar. Yine Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersindeyiz. Bugün bu dersin baş kahramanı ile birlikteyiz. Kim bizim baş kahramanımız? Gazi Mareşal Mustafa Kemal Atatürk. Kendisiyle ilgili birçok bilgi var. Birçok kitap yazılmış. Biz de bunlardan sizler için derlediğimiz biraz e, magazinsel, biraz akademik bilgiler olan bir ders hazırladık. Bugün onu yapacağız. Mustafa Kemal Paşa'nın tam adı Gazi Mareşal Mustafa Kemal Atatürk. Bu gördüğünüz T C kimlik numarası. Hepimizin bir T C kimlik numarası var ya arkadaşlar. Doğal olarak paşamızın da bir T C kimlik numarası var. Gazi. Ne demek gazi? Türk ordularında savaşa katılıp sağ dönenlere verilen ünvana gazi diyoruz. Mustafa Kemal Paşa da Sakarya Meydan Savaşı'na katılmış ve bu savaşta yaralanmış. Ve Türkiye Büyük Millet Meclisi kendisine gazilik unvanı vermiş. Nasıl yaralanmış? Attan düşmüş. Sırtından at Mustafa Kemal'i atıyor ve kaburga kemiklerini kırıyor. Ve bu rahatsızlık hayatının sonuna kadar onu gerçekten çok zor bir durumda bırakmış. Mareşal. Ne demek Mareşal? Türk Silahlı Kuvvetleri'ndeki en yüksek rütbedir Mareşallik. Mustafa Kemal Paşa da Sakarya Meydan Savaşı'ndan sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Mareşallik rütbesini alıyor. Zaten Türk Silahlı Kuvvetleri'nde iki tane Mareşal var. Birisi Mustafa Kemal Paşa, diğeri de Fevzi Çakmak Paşa. Mustafa. Mustafa kendisine ailesinin verdiği isim. Kemal. Biliyorsunuz Mustafa Kemal bir asker, askeri okullarda okumuş ve buralara devam etmiş. Selanik Askeri Rüştiyesi'ne devam ederken, yani ortaokula giderken matematik öğretmeni Yüzbaşı Mustafa Efendi kendisine Kemal ismini vermiş. Kemal olgun demek.
Peki bu yaşlarda bir gencin matematik öğretmeninin Kemal ismini kendisine vermesi doğru mu, ne kadar inandırıcı mutlaka sorgulanır. Fakat Mustafa Kemal'in hayatını düşündüğümüzde şöyle bir durum söz konusu. Çok kolay bir hayatı yok. Küçük yaşta babasını kaybetmiş. Annesi ve kız kardeşiyle birlikte yaşıyor. Arkadaşları arasında daha olgun, daha ağırbaşlı. Hani bugünlerde böyle ağır abi diyoruz ya abi. Ha, tam böyle bir ağır abi profili var Mustafa Kemal'de. O yüzden kendisine matematik öğretmeni Kemal adını uygun görmüş. Atatürk. Soyadı kanunu çıktıktan sonra, Cumhuriyet'ten sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kendisine verdiği soyadı Atatürk. Yani Gazi Mareşal Mustafa Kemal Atatürk. Doğum tarihi, tabi Osmanlı Devleti on dokuzuncu yüzyılın sonları, doğan çocukların kayıtlarının çok tutulamadığı, bu tip bilgilerin çok net ve gerçekçi olmadığı yıllar. Mustafa Kemal'in de böyle bir bilgisi ne yazık ki elimizde yok. Fakat Cumhuriyet'ten sonra nüfus kağıdı çıkarılacağı dönemde kendisine sormuşlar. Demişler ki paşam, doğum tarihiniz nedir? O da demiş ki benim doğum tarihim Milli Mücadele'nin İstiklal Savaşı'nın başladığı gündür demiş ve on dokuz Mayıs'ı işaret etmiş. Yani Mustafa Kemal'in resmi kayıtlardaki doğum tarihi on dokuz Mayıs bin sekiz yüz seksen bir, doğum yeri Selanik. Biliyorsunuz Selanik bugün Yunanistan Devleti'nin bir şehri. Mustafa Kemal Paşa'yı kaybettiğimiz tarih on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz İstanbul Dolmabahçe Sarayı saat dokuzu beş geçe. Her yıl on Kasım'da saat dokuzu beş geçe ona olan saygımızı zaten gösteriyoruz. Genel olarak Mustafa Kemal'in hayatını etkileyen veya onlarla, onunla ilgili, e, farklı bilgiler, farklı bazı pek de bilinmeyen belki notlar var tahtada gördüğünüz gibi. Mustafa Kemal altı kardeş. Biz Makbule Hanım'la Mustafa Kemal'i tanıyoruz. Diğer dördü ne yazık ki hayatlarını küçük yaşta kaybetmişler. Tabii neden kaybetmişler? Bunun en büyük sebebi o yıllardaki işte salgın hastalıklar, yetersiz beslenme, hayat koşullarının zorluğu, tüm bunlardan dolayı dört kardeşini çok küçük yaşta Mustafa Kemal kaybediyor. Sadece Makbule Hanım ve kendisi hayatta.
Annesinin adı Zübeyde. Babasının adı Ali Rıza. Zübeyde Hanım Konya'dan, Ali Rıza Efendi de Aydın'dan Balkanlara, Rumeli'ye göç ettirilen ailelerden. yedinci sınıftan belki hatırlıyorsunuz. Belki hatırlamak dahi istemiyorsunuz. Ee, Osmanlı Devleti'nde bir iskan politikası var biliyorsunuz arkadaşlar. Nedir iskan politikası? Osmanlı Devleti Rumeli'de fethettiği yerlere Anadolu'dan Türk ve Müslüman halkı alır ve yerleştirir. Bunun amacı hem o bölgeyi Müslümanlaştırmak, Türkleştirmektir, hem de o bölgedeki nüfusu kontrol altında tutabilmektir. İşte Mustafa Kemal'in anne ve baba aileleri de Anadolu'dan, birisi Konya'dan, diğeri Aydın'dan Rumeli'ye göç ettirilen ailelerden. Altı kardeştir. Eşi İzmirli bir hanımefendi Uşakizade Latife Hanım. Kurtuluş Savaşı bittikten sonra kendisiyle bir izdivaç yapıyor. Fakat birçok değişik sebepten dolayı bu evlilik çok uzun ne yazık ki sürmemiş ve daha sonra ayrılmışlar. Fakat Mustafa Kemal'in Latife Hanım'ı eş olarak seçmesinde, onunla böyle bir evlilik yapmasında tabii Latife Hanım'ın eğitimli, yabancı dil bilen, dünyayı iyi tanıyan bir hanımefendi olmasının çok büyük etkisi var. Yaptığı evlilik dahi Mustafa Kemal Paşa'nın kendisini örnek alınması ve ileride böyle eğitimli genç kızlarla evlenilmesi gerektiğini göstermesi bakımından önemli. Latife Hanım'ı Mustafa Kemal yurt gezilerine götürüyor. Onunla birlikte toplantılara katılıyor. Yani Türk kadınının aslında hayatta olmasını, sosyal hayatın içinde olmasını çok önemseyen bir devlet adamı. Ben hiç sevmem. En çok sevdiği ders matematik. Hani tabii bir tarih öğretmeni olarak matematikle olan mesafem e, oldukça uzaktır. Fakat e, paşamın en çok sevdiği ders matematik. Bunun dışında yabancı dile ilgisi var. Ee, okul yıllarında Fransızca öğreniyor. Osmanlı Devleti'nde o dönemlerde Fransızca askeri okullarda öğretiliyor. E, daha sonra e, kendisi İngilizce de öğrenmiş. Fransızca ve İngilizce bildiği yabancı dil olarak karşımıza çıkıyor. İki tane evcil hayvanı var. Fox köpeği ve Sakarya atının ismi.
En çok sevdiği kitap, başucu kitabı, devamlı yanında gezdirdiği kitap ise Reşat Nuri Güntekin'in ünlü Çalıkuşu eseri. Çalıkuşu tabi Osmanlı döneminin, Osmanlı Devleti'nin son yıllarında bir hanımefendinin Anadolu'nun birçok yerinde gezerek vermiş olduğu mücadeleyi, öğretmenlik yapma çabasını anlatan bir eser. Hem Osmanlı'nın son dönemlerini çok iyi yansıtan bir eser, hem de mücadeleci bir eser olması bakımından Mustafa Kemal'i etkilemiş. Beyaz. Mustafa Kemal'in bütün gömlekleri beyaz arkadaşlar. Hani diyeceksiniz ki niye? Hani farklı renkte gömlek giymiyor mu? Ya tabii ki mutlaka giyebilir de adamın bir tarzı var. Hani bunu da göz ardı etmemek lazım. Ee, birçok e, kıyafetinin e, çizimini kendisi yapmış ve bunları özel olarak diktirmiş bir kişi. Gaziantep. E biliyorsunuz Mustafa Kemal Selanik doğumlu. Fakat Selanik Türkiye Cumhuriyeti sınırlarının dışında kaldığında Balkan Savaşı'ndan sonra sormuşlar, paşam demişler, Türkiye Cumhuriyeti'nde sizi nüfusa nereye kaydedelim demişler. O da Gaziantep demiş. Sebep neden? Hani çok basit bir nedeni var aslında. Kendisi de Gazi, Antep şehri de Gazi. Kurtuluş mücadelesi, İstiklal Savaşı devam ederken Antep şehri Fransızlara ve Ermenilere karşı müthiş bir mücadele ve direniş gösteriyor. Fransızları ve Ermenileri aylar boyunca şehre sokmuyorlar. Ve Türkiye Büyük Millet Meclisi de onların bu mücadelesini taçlandırmak adına Antep şehrine Gazi unvanını veriyor. Bugün Türkiye'de herkes Gaziantep der, sadece Antepliler dışında. Eğer Antepliyseniz Gaziantep'e Antep demek gibi bir lüksünüz vardır. Diğer herkes Gaziantep der. Mustafa Kemal arkadaşlar, e işte ne dedik? on dokuz Mayıs bin sekiz yüz seksen bir Selanik doğumlu. Kolay bir hayatı olmamış. Zor bir hayatı var. Annesi asker olmasını hiç istemiyor. Çünkü Osmanlı Devleti devamlı savaşta.
Çok büyük oranda şehit verilmekte ve tek oğlunun bir gün şehit olmasını istemiyor. Fakat Mustafa Kemal'in belki de tek arzusu asker olmak. Önce askeri rüştiye, daha sonra askeri idadiye devam ediyor ve ardından İstanbul'da Harp Okulu ve Harp, Harp Akademilerini bitirdikten sonra Kurmay Yüzbaşı rütbesiyle Osmanlı ordusuna katılmış. Bugünlük bu kadar. Devam edeceğiz. Görüşmek üzere.